Of abi, hep dolaşıyorum, elmas bulamıyorum yemin ederim ya. Of. Bir kere de elmas versen öleceğim sanki kardeşim. Hadi. Bir kere elmas bile bulamıyorum yemin ederim. Bulsam. Kardeşim ne? Bir kere elmas bulamadım yemin ederim. Aha, elmas. Elmas, koş koş koş. Elmas elmas elmas.
Karakola şikayet herhalde.
Şimdi inşallah alırız. Uy, cidden elmas. İlk defa elmas buldum yemin ediyorum. Sıfır elmasım var arkadaşlar. Sıfır elmasım var ya. Sıfır elmasım var, bu ne? 9 tane elmas kazandım. Bunda ne var?
Ben alayım, daha şeye çıkacağım.
Azıcık elmas kazandım. Bunda ne var? Hiç elmasım yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elmasım yok. Elmasım yok ya. 9 elmasım var. Onlar da yok. 11. Uy arkadaşlar, şimdi çok elmasım oldu. Arkadaşlar, çok elmasım oldu. Yes be. Yes be. Hiç elmasım yok arkadaşlar. Çok yani hep arıyorum 2 saattir, hiç yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç elmas bulamıyorum. Yemin ederim bakın. Bir 64 elmas yapsam. Hiç elmas bulamadım yemin ederim. Zaten 64 yapmak için çok bir şey lazım oluyor.
Hani belki diyor yapmamış diyor, tamam mı?
Hiç elmasım yok. Yani 64 elmas lazım. Arkadaşlar bakın. Yemin ederim 64 elmas lazım ya.
Gel lan. <clears throat> Bir tane elmas yapsam 64 falan sevinirim.
Yaptın mı, tamam mı?
Lan elmas mı? Yok ya, onlar elmas değil.
Herkes polis alır polis alır.
Az şunları ya.
Bir sürü polis
Yok, hatta onlar elmas değil ya, cidden elmas değil.
Herkes merak etmiş bu adamı niye götürüyorlar.
At ya, elmas değil bunlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben envanterimi boşaltayım.
Ya ben bilmiyorum Burak. Biliyor musun, Egemen de gittiydi. Egemen bir şeyden almış, tamam mı?
Şöyle boşaltalım envanterimizi.
O kapıda bunu beklemiş. Sonra Yasemin gelmiş, yanaşmış bu, dokunmuş sadece. Bir göğsüne bir de
Ben her şeyi anlattım.
Sonra Yasemin kızmış. Abi daha ne yapıyorsun falan demiş.
Ne gebersin katil geçin inşallah.
Heh. Hiç elmasım yok yemin ederim arkadaşlar.
Sen benim çocuklar ne diyor? Sen ne diyorsun? Al dondurmasını ver. Ne olacak? Başına koy anlattı işte. Milletin
Elmasım yok.
Ya yapar dondurmayı neden yedin? Neden? Ali abinin dondurması neden yediniz? O pistir.
Bir şey olmaz. Elmas bulamadım ya. Tevfik'ten alırız o zaman. Arkadaşlar elmas bulsam sevineceğim ya.
Niye benim çocuklarım var? Senin çocuğun var.
Boş boş. Arkadaşlar envanterimi ben niye boşaltmıyorum ki? Boşalt şunları ya.
Ali abi bir gün hapiste birkaç gün hapiste yatar.
Ya kaç kaç kaç.
Ben mahkemeye çıkacağım ha.
Ne?
Mahkemeye çıkacağım.
Nasıl?
Onu anlatayım diye.
Arkadaşlar altın buldum.
Döverim yani, tamam mı? Sakın kimseye söyleme. Kimseye sana buradan bir tane. Tamam mı diyor bana bak.
Şöyle
Bunu hiç kimseye söyleme. Sakın daha.
altınları toplayak da.
Ha?
Haydi lan vur vur.
Ya sadece içeri almışlar. Oh canıma değsin getirsin.
Ya arkadaşlar, elmasım yok. Fakirim burada yemin ederim.
Yo, boş ver diyorsan boş ver. Onu gereken orada yapıyorlar.
Hiç elmas bulamıyorum. Bakın. Sıfır elmas. Net sıfır elmas. Arkadaşlar, abone olun ya. Abone olup yorum yapın diyorum ya. Lütfen abone olun, yorum yapın. Hiç yapın. Hiç elmas bulamadım. Lütfen hiç elmas bulamadım. Bakın. Elmas bulsam sevineceğim. Hiç elmas bulamıyorum. Elmas bulamıyorum. Elmasım yok. Hiçbir şeyim yok. Masum. Elmas bulacağım. Bir dakika. Elmasım yok ki. Elmasım olsa sevineceğim. Çok söyledim de hiç elmasım yok. Oyunda var ya, bir kere elmas bulsak. İşte öldük. Arkadaşlar, elmas bulamadım ya. Cidden elmas bulamadım. Üzgünüm arkadaşlar, elmas bulamıyorum ki. Bakın, elmas bulan varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Yoruma yazan kişileri sabitleyeceğim. Neyse arkadaşlar, yavaşça videonun sonuna geldik. Şöyle.
Neredeymiş o?
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. O zaman arkadaşlar bay bay, seviliyorsunuz. Sizi ya yine yanlış söylüyorum. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu tarz için abone olun. Yani arkadaşlar, bakın size bir şey göstereceğim. İzleyin.
Burada gitmiş ya, dükkancıları göğsüne de poposuna evleniyor.
Bakın.
Bir dakika. Arkadaşlar bacağıma bakın. Ayağıma. Nasıl gidiyor? Ayağım güzel gidiyor ya. Ama böyle yapınca böyle hızlı yürüyor. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gerek artık. Çok saniye dakika falan geçti. Evet arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.